İktir kaktır zorla uca getir bir iki sopa bu işte ola ki erzemdir çıkmış bayır yüklü katır alınmış kısa mola şu ot botu yedim mi derken bakmış ki başta yok kimse vurulmaz sopa çıkmıyor ses yular sürünür yerde dalgın gelmiş bir çabukta nereden nereye bir adım daha attım mı doğru hayvanların yanına sonrası malum kanatlı melek doğduğu haline öncesi hiç yaşamamış gibi uçurum topla aklını hadi ip kısa bağlı değil kazığa bağlı olsa ne olacak kazığa dayanırım hırsıza hadi uğramaz hırsız almış kilo son zamanda o kadar kilo bende olsa düşsem uçurumdan ip tartmaz bir kere kalkmam yerimden otu suyu önüne getir yok artık bunun sahibi kim demişler katırın yok mu sahibi gökten mi geldi bu kızdırmayın insanı geldim geldim demiş adam ihtiyaç işte beyim çözülmüş ipi durduğu yer uçurum kıyısı anlamaz bu katır neme lazım tuttum ipinden sağ ol demiş sahibi beyim inan dönerdi bu uçurumdan canı tatlı bunun aç da değildi ama demiş karnı nasıl oldu anlamadım. Payas Masalları video telif hakkı 2020.